Merhaba sevgili boğalar. Özel yaşamınızda kurduğunuz iletişim güçlenebilir ve derinlik kazanmaya başlayabilir. Bu durumun farkına varınca ertelediğiniz konuları tartışmak için uygun bir günde olduğunuzu düşünebilirsiniz. Bugün sekiz Aralık iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay güne tutkulu ve hırslı enerjiler veriyor. Gizemli ve bilinmeyen konular, ruhsal kavramlar ilgimizi çekebilir. Cinsel organlar ve böbrekler bugün daha hassas olabilir. Bu bölgelere yapılacak operasyonlarda temkinli olmalıyız. Sabah saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz ve empati yeteneğimiz artacağından çevremizde olanlara karşı daha hassas davranabiliriz. Bazı sırları öğrenmemiz veya hissetmemiz de mümkün. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la uyumlu görünüm yapacak. İş ve finans konularında güç ve otorite sahibi kişilerden yardım alabiliriz. Kararlı ve hırslı tavırlar uğraştığımız işlerde başarı verebilir. Aşk ve cinsellikte tutkular ve şehvet artabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.